Ne duruyorsun pilot? Vursana şunu. Öldür!
Bir adamı ensesinden vurmak yakışmaz bize Uygar. Arkadan vurmak korkakların işidir. O yüzden dön bakalım yüzünü. Sana yüzünü dön dedim.
Eğer yüzümü merak ediyorsan sen karşıma geçeceksin.
Konuşturma şu herifi pilot. Geber gitsin. Hadi pilot. İncelemen bittiyse gebert şu herifi.
Kimsin lan sen? Ha? Ne cins bir adamsın oğlum sen?
Kızı bırak. Erkek erkeğe konuşalım.
Hangi kızı? Uygar. Bu kız kim oğlum?
Ben sana sonra anlatırım pilot. Sen önce şunun işini bir bitir.
Peki. Ne oldu lan? Ha? Korktun mu?
Ne oluyor? Lan!
Sevda? Sevda nerede? Sevda'yı kaçırdı.
Kim lan bu adam?
Adam karanlıkta görüyor.
Yürüyün lan.
Hadi, hadi!
Arabaya bin.
Yaralanmışsın. Ne yapacağız?
Önemli bir şey değil.
Yardım edeyim mi?
Yok.
Kan izi var.
Ben vurdum.
Ama çok kanıyor.
Oradalar, gidiyorlar. Dur. Sevda arabada.
Uygar sen benimle gel. Onlar bizi senin arabayla takip eder. Yürü.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi.